Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gece diliyorum. Çünkü artık yavaş yavaş bir sonraki güne, hafta başına doğru geçtik. Ama biliyorsunuz gazeteciliğin saati, günü yoktur. Haberi aldığı anda ilk etapta erkenden sizlere duyurabilmek adına bir görevimiz var. O yüzden yarına kadar da bekleyebilirdik ama bu transferi bekleyen birçok e, taraftarın olduğunu biliyoruz. Mendy, özellikle Batista Mendy konusunda biliyorsunuz ikinci videoda bahsettik. Bugünün de üçüncü videosu. İkinci videoda Trabzonspor Kulübü'nün Angers Kulübü'yle anlaşmaya, prensip anlaşmasına vardığını ve oyuncuyla temasa geçtiğini sizlere söylemiştik. Oyuncuyla pazarlık halindeydi. Çünkü oyuncuyu isteyen birkaç kulüp vardı. Özellikle Fransa'da ve Almanya'da bazı kulüpler de oyuncunun peşindeydi. Oyuncunun işini bitirme noktasında gayret sarf ediyorlardı. Birazdan bu gelişmeyi sizlere aktaracağım. Ama öncesinde şunu da hemen belirtelim. Bugün enteresan da bir gelişme yaşandı. Biz tabii hala Petkovic transferini bekliyoruz. Neden bekliyoruz? Aldığım sıcak bilgi, Petkovic konusunda Trabzonspor umutlarını söndürmüş değil. Tamamen umutlarını e, kapatmış değil. Onu sizlere söyleyelim. Çok kısa süre içerisinde belki yarın, bugün biliyorsunuz Rijeka maçı vardı ve Petkovic on birde sahaya çıktı takım kaptanı olarak. Yarın Trabzonspor bir kez daha oyuncu için Dinamo Zagreb kulübüyle bir pazarlığa girecek. Biliyorsunuz arada iki milyon euroluk bir fark var. Trabzonspor'un son vermiş olduğu rakam üç milyon euro bonservis bedeliydi. O, oyuncu için istenen rakam Dinamo Zagreb kulübünden beş milyon euro. Hiç aşağıya en ufak bir indirim yapmadılar. Trabzonspor bir kez daha görüşecek. Hocanın beklentisi var. Oyuncunun gelme arzusu, isteği var. Ama bir taraftan da yeni gelen teknik direktörün onunla devam etme. Ona kaptanlık pazu bandını verdiler. Ee, tabii ki Livakovic'i Fenerbahçe'ye verince kaptan olarak futbol yaşantısını Dinamo Zagreb kulübünde sürdürmek istiyor. Çünkü üç tane kısa süre içerisinde oyuncu sattı. Kasalarına bir miktar para girdi ve teknik direktör son oynanan maçta da bunun imasını yaptı. Yani ben oyuncunun kalmasını istiyorum. Oyuncu da kalacak gibi hem onunla birlikte şampiyonluk adına hem de Avrupa Kupalarında yolumuza devam etmek istiyoruz. Yeni başarılara e, imza atmıyoruz şeklinde bir açıklama yapmıştı. Ama bu e, açıklama bu transferi biraz böyle zora soksa da Trabzonspor Kulübü oyuncu ile ilgili olarak e, temaslarını kesmiş değil. Hala bir umut var. Dediğim gibi yarın tekrar bir görüşme yapılacak Dinamo Zagreb Kulübü ile. Olmadığı takdirde tabii ki Trabzonspor bir değil iki tane santrafor alacak. Yine e, gündemde olan, daha önce de söyledik, Carlos e, Vinicius'la Trabzonspor görüştüğünü sizlere söylemiştik. Bu oyuncuyla alakalı olarak da Brezilyalı santraforla ilgili olarak da Trabzonspor'un Fulham kulübüyle e, temasta olduğunu, oyuncunun menajeriyle de görüşme yaptığını söylemiştik. Yine Nsame Trabzonspor'un gündemindeki bir başka oyuncu. Ama öncelik Petkovic konusunda ve Trabzonspor birazdan size açıklayacağım biten transferden sonra santrafor transferini de en azından bitirme arzusu içerisinde olduğunu sizlere söyleyelim. Geçelim tekrar Mendy transferine. Mendy ile Trabzonspor her konuda anlaştı arkadaşlar. Çok sıcak, çok taze bir bilgi. Yarına kalsın istemedim. Bu bilgiyi o yüzden erkenden sizlerle paylaşmak istedim. Önce biliyorsunuz bugün akşam üstüne doğru Anje Kulübü ile Trabzonspor Kulübü anlaşmıştı. Gözler oyuncuyla yapılacak görüşmeye çevrilmişti. Trabzonspor oyuncunun menajeriyle de pazarlıkta anlaşmaya vardı. Bu transferi bitirdi. Şimdi kısa süre içerisinde evraklar yetişirse, evraklar yetişirse yarın İstanbul'a gelme durumu var ama yetişmediği takdirde bir sonraki gün Batista Mendy İstanbul'a gelecek. Şimdi altı mı sekiz mi tartışmaları da var arkadaşlar. Hani normalde altı numarada daha çok oynamış bir oyuncu. Tipik bir ön libero ama ihtiyaç duyulduğu anda sekiz numarada da e, forma giyebilecek bir oyuncu. Tabii biz bunun dışında bir sekiz numara zaten transfer yapacağız. Yani Batista Mendy dışında bir sekiz numara Trabzonspor transfer yapacak ama o transfer gelene kadar belki bundan sonraki süreçte hani gecikirse, örnek veriyorum Kasımpaşa maçına yetiştiği anda hoca da hazır görürse ki geçen hafta biliyorsunuz oynamadı. Ee, onun dışında e, bütün maçlarda, antrenmanlarda, hazırlık kampında yer alan bir isim Batista Mendy. E, o yüzden hazır görürse hoca e, Kasımpaşa maçında sahaya sürebilir. Kourbelis belki altı numara oynayıp sekiz numarada e, açıkçası Mendy'yi deneyebilir ya da Bakasetas'ı sekiz numarada tutup orada değiştirmeyip altı numarada Kourbelis'i yedek kulübesine çekip gerçek mevkiinde de Batista Mendy'yi oynatabilir. Dediğimiz gibi hayırlı uğurlu olsun bu transfer. Trabzonspor çok uğraştı. Bakın altı milyon euro bana göre çok ciddi rekor sayılabilecek bir bonservis. Uzun süredir Trabzonspor hani şöyle bir düşündüğüm zaman bir Cornelius aklıma geliyor. Daha önceki dönemlerde de tabii Gökhan Ünal altı milyon iki yüz elli bin euro ile belki en fazla yerli oyuncu bazında bonservis bedeli ödenen isimdi. Şimdi tabii altı milyon euroya yalnız e, Anje Kulübü beş milyon euro artı bir milyon da bonus. Bu da tabii ki muhtemelen oynayacağı maç sayısına göre bu e, oyuncunun performansına dayalı olarak bir milyon euroluk bir teklif paketi daha hazırlandı. Ama muhtemelen çok zor bir paket olduğunu düşünmüyorum. Trabzonspor'un kasasından muhtemelen altı milyon euroya yakın bir e, para çıkacağını söyleyelim. Taraftarlarda bir endişeli bekleyiş vardı. Hala bakın bugün e, akşam üstüne doğru kulübüyle Trabzonspor anlaştığı halde bile hala bir e, biraz olumsuz bir bakış açısı vardı. Hatta şunu yazanlar da vardı benim son çektiğim videonun altına yorum olarak. Kesin bir saat sonra e, Trabzonspor Kulübü ile anlaştı ama Mendy bu transferden vazgeçti gibi açıklamalar yapılacak diye görüş belirtenler de oldu. Neden? Çünkü Arkadaşlar uzun bir ara verdik. Yani transfer anlamında çok erken başladık. on tane transfer yaptık ama hala tartışılabilen ve hala eksik olan bölgelere beklediğimiz transferler yapılmış değil. E, Trabzonspor'da forvet hattında inanılmaz derecede bir açık var. Trabzonspor'da Umut Bozok ve Enis Destan bir üçüncü santraforumuz yok. Hani belki e, Fontas orada oynayabilir. Hani Tekliç oynayabilir hem kanatlarda da oynadığı için ama gerçek mevki anlamında e, bir forvet arayışını Trabzonspor uzun süredir sürdürüyordu. altı sekiz geçen yıldan beri Trabzonspor'un ciddi hastalığıydı. Siopis'te gittikten sonra hani orada çok fazla alternatifimiz yok. Doğucan artı bir yeni transfer Kourbelis geldi ama hala e, Kourbelis konusunda ben hocanın çok böyle iyimser, bu gerçekten aradığım kan dediğini düşünmüyorum. Çünkü orada bir yabancı kontenjanı kullanmışken yeni bir altı numara istemesi Kourbelis'in transferinden çok memnun olmadığı, oyuncunun performansından çok memnun olmadığı e, anlamını da açıkçası taşıdığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. E, dediğimiz gibi Mendy transferini Trabzonspor çok büyük uğraşlar sonunda bitirdi. E, Birçok e, taraftar bu saatten sonra transferi çok zor görüyordu. E, çünkü ekonomik anlamda sıkıntılar yaşıyorduk. Bu rakamları Trabzonspor veremez diyorlardı. Açıkçası ben de bu rakamlara çıkacağını tahmin etmiyordum. Neden derseniz iki buçuk üç milyon euronun üzerinde çok fazla bugüne kadar hiçbir oyuncuya bonservis bedeli teklifinde bulunmadı Ertuğrul Doğan. Ama dikkat ederseniz Batista Mendy transferi haberlerini sizlere duyurduğumuzda hep şunu söyledik. Bu transferin ucu açık. Bakın üç milyon verdi, dedim ki fiyat arttıracak. Daha sonra dört milyon. dört milyon verdi bonuslarla, dedim ki fiyat artıracak, artı beş oldu. Bakın beş milyon artı bonuslarla altı milyonda en sonunda Anje kulübünü ikna etti. Bakın hani e, iddia olarak algılamayın ama altı buçuk yedi de olsaydı Trabzonspor bu rakamlara çıkacaktı. Çünkü hocanın çok büyük isteği var. Kafasındaki oyun planında ona gerçekten orada bir görev biçmiş. Yönetim kurulu da oyuncunun yaşının iki üç yıl oynadıktan sonra Avrupa'da piyasası olduğu için çok rahat bir şekilde satılıp kulübe gelir getirecek bir bonservis bedeliyle oyuncuya kulüp bulabileceği için e, bu transferde kesenin ağzını açtı. Normalde dediğimiz gibi ne ekonomimiz altı milyon euroluk bir oyuncuyu almaya uygun ne de e, e, ekonomimiz dışında hani bonservis anlamında da ödeme planlarımızda da biraz zorlanacağız. Tabii ki detaylar kap açıklaması geldikten sonra netleşecek. Taksitle mi aldık, kaç taksitle aldık, oyuncu ile ilgili olarak kaç para ödenecek. Ee, ama uzun süreli bir kontrat yapılması gündemde. Belki dört artı bir olur. Oyuncu tabii orada ikna olduysa çok uzun süreli, bazı futbolcular çok uzun süreli şeyler isterler, e, sözleşme isterler ama bazılarında Avrupa hedefi vardır. O nedenle kısa iki artı bir, üç artı bir gibi sözleşme isteyen futbolcuları da net bir şekilde e, görüyoruz. Bugün hatırlarsanız ilk videoda biraz olumsuza doğru dönmüştü transferler. Nsame için söylüyorum. Hani menajerinin Avrupa'dan birkaç kulüp var, olmadı, Young Boys'ta kalırız. Hani Trabzonspor'la ilgili çok iyimser e, bir tarafı yoktu. E, dediğim gibi e, kısa süre içerisinde Batista Mendy transferini Trabzonspor bitirdikten sonra forvet hattına da en az kısa bir süre içerisinde bir santraforu getirme planları var Trabzonspor'un ama işi bazen hani gün noktasında çok net konuşamıyoruz biz. Çünkü şu gün diyorsunuz olmuyor. Siz, size gelen bilgi şu gün diyor, siz o bilgiyi aktarıyorsunuz, yine olmuyor. Ama kısa süre içerisinde bu altı numara Batista Mendy transferinin hemen ardından Trabzonspor'un çok kısa süre içerisinde bir santrafor oyuncuyu kadroya katacağını söyleyelim. Ama çok uzu, uzamayacak. Bu transferlerin arasında uzun süre olmayacak. Çünkü artık yavaş yavaş on beş Eylül'e doğru gidiyoruz. on beş Eylül'den önce şu da var. Artık otuz bir Ağustos itibariyle dünyadaki birçok ülkede transfer dönemi bitiyor. Hani size oyuncu verebilir ama size bir oyuncu verdiği zaman yerini oyuncuyla doldurması gerektiği için bu saatten sonraki transferler daha sıkıntılı. İşte Trabzonspor o yüzden bu e, transfer döneminin bazı ülkelerde bitmesine yakın dönemlerde bu transferleri bitirip kadrosunu genişletip rahat bir nefes almak istediğini söyleyelim. Herhalde bu transfere taraftarlar nezdinde lütfen fikirlerinizi paylaşın. Birçoğunuzun olumlu görüş belirttiği, bazılarınızın şunu da söyleyeyim, ikincilik topçu, top, topçusuna bu kadar para verilir mi gibi eleştiriler yaptığınızı da gördüm. Ama burada dediğim gibi hoca bu transferde çok ısrardı, ısrarcıydı. Yönetim de o yüzden kesenin ağzını açtı. Petkovic'te de aynı ısrar, aynı istek, aynı arzu devam ediyor. Dediğim gibi yarın bakalım bir görüşme daha yapılacak. Ben girerken bir sıfır galip, henüz maç bitmemişti. Rijeka karşısında bir sıfırlık üstünlüğü vardı Dinamo Zagreb kulübünün. Ee, dediğimiz gibi hayırlı uğurlu olsun. Burada videoyu noktalayalım. Yarına kalsın istemedim en azından. Ee, hepinize sağlık ve mutluluk dolu bir gece diliyorum. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı e, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.